Kaynağındaki güce ulaşmak isteyenler için kadın NerdenGeliyo? Kadın eski Türkçeden beri var olan bir kelime. Orhun yazıtlarında katun şeklinde kraliçe anlamında kullanılmış. Kaan'ın, Hakan'ın eşi dişi hükümdar Katun'un ismi eskiden Türkçe ile etkileşimde olmuş, yaygın olmuş Soğdca diye bir dildeki hvaten kelimesinden geliyor. Soğdca'da hvatav kralı, hvaten de kraliçeyi anlatmış. Hva kelimesi kendi anlamına geliyor, tav da güç. Yani kendi gücü olan, gücü kendinden gelen dişi hvaten eski Türkçe'de katun şeklini alıp günümüze kadın diye ulaşmış. Aynı kelime dilimize muhtemelen Farsça üzerinden bir de hatun şekliyle girmiş. Hvaten hatun. Bu noktada NerdenGeliyo'nun bugün sürdürülebilir varlığının en büyük güç kaynağı olan kişiye beni ve projeyi desteklediği, tahammül ettiği için, hamaldan geliyor ve sevdiği için sevgilerimle çok teşekkür ediyorum. Çünkü onun inanılmaz dayanıklı dişi gücü olmasaydı bu projede olmaz. Gücü kendine ve tüm dünyaya yeten kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.